Amacım bu evrendeki bütün Pokemon'ları yakalamak ve bu süreçte sizleri yanımda görmek. Hadi yapalım dostlar.
Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Ee, Roket takımı lideriyle birlikteyiz. Bunun sebebi de kırk dört seviyeden kırk beş seviyeye geçerken yaklaşık bunlardan elli tane, yani toplamda üç yüz elli tane roket takımı maçı yapmanız gerekiyordu. Ee, bu da sonuncu. Ee, aslında ben bunu bir iki gün önce falan bitirdim. Son maçı özellikle sizlere gösterebilmek için yapmadım. Yani sizlerle birlikte geçelim ve o seviye artışını görelim diye yapmadım. kırk beş seviyeye geçeceğiz. Ee, iki gündür bir ufaklığın rahatsızlığı vardı. Hastanedeydik. Ee, ondan dolayı e, videoda çekemedim. Bıraktım. Ee, şimdi bir tık daha iyi. O yüzden e, bu videoyu da aradan çıkarmak istedim. E, seviyeyi de atlamak istedim. Yeni görevleri de bir yandan e, görelim dedim dostlar. Ama şimdiden tekrardan hatırlatma yapayım. kırk beş seviyeye geçecekseniz dostlar mutlaka öncelikle roket takımı liderlerini yenin. Çünkü roket takımı liderleri gerçekten çok uzun sürüyor. Ee, yaklaşık işte üç yüz elli tane roket takımı lideriyle mücadele etmeniz gerekiyor. Tabii ben toplam iki bini geçmişim ama sadece kırk, kırk dört ile kırk beş seviye arasında üç yüz elli tane maç e, gerçekten ciddi mesai alıyor. Tabii ki e, tecrübe puanı dolarken bir yandan e, yapabilirdik. Ben erteledim, yapmadım. E, iyi tarafı da şu, e, dolmasına rağmen dostlar e, tecrübe puanınız boşa gitmiyor. Dolmaya devam ediyor. O da iyi bir şey. Yani şu an ben seviye atladığımda aslında e, hiç geride kalmış sayılmayacağım. Olduğu yerden devam edecek dostlar. Bu da iyi bir şey. Yoksa e, X P'ler, kazandığımız X P'ler boşa gidecekti. Şöyle birlikte seviye atlayalım. Yeni ödüllerimizi görelim ve uzun bir dönem e, aşağıda gördüğünüz gibi elli tane roket takımı lideri yenmeniz gerekiyor. Uzun bir dönem roket takımı e, görmek ya da savaşmak istemiyorum. Bu arada yaklaşık iki bin tane, iki bin taneden fazla roket takımı yenmeme rağmen hiç elime Shadow e, ve full olan bir Pokemon gelmedi. Açıkçası geneli bu şekildeydi. Bu da benim şanssızlığım. Biliyorsunuz ki Shadow'lar genelde çok iyiler. Evet. Tamam.
Bu kırk beş seviye göreviymiş. Pokemon'ları kırk beş kez güçlendirin. Tamam. Ee, dört yüz elli atış yapın ve kırk beş Poke durak ya da spor salonu döndürün demiş. İyi atış yapacağız. Yani Pokemon Go Plus Plus'a bırakıyorduk. Bu arada bu görevleri de yapamadım dostlar. Bu görevler boşa gidecek maalesef. Ee, akınlara katılamadım. Yakın çevremde de şu an gidebileceğim yok. Ve seviye atlama animasyonu geldi. Burada genelde ödüller güzel oluyor. Bir şapka aldık. Onun dışında da bol bol hediyemiz, ödülümüz oldu. Şu anı paylaşabiliriz zaten kırk beş seviye olduk diye. Yanımda da Mewtwo'nun olması gerçekten hoş göründü dostlar. Şöyle ekstra hangi görevlerimiz var onlara da birlikte bakalım. <laughs> Alan araştırması, bu da bildiğiniz üzere e, basit olan görevlerden değil. Sürekli bunun peşinden koşmanız lazım. yedi gün art arda bir Pokemon'un fotoğrafını çekin demiş. Bu basit, yaparız. Mükemmel atış ve otuz yumurta çatlatın görevleri gelmiş dostlar. Ee, bol bol atış yapacağız. Yani kırk altı seviyeye geçerken bol bol atış yapacağız. Bu arada gördüğünüz gibi X P'm ilerlemiş. X P ilerlemesi durmadı. Ee, on üç bir, bir nokta on üçte herhalde seviye atladım ya da on dört olabilir, tam hatırlamıyorum ama üzerine bu kadar X P gelmeye devam etti dostlar. Şimdi tekrardan görevlere bakacak olursak, tamam, Pokemon'ları güçlendir görevi basit. Onu bir şekilde yaparız. İyi atış yapma kısmında biraz yoracak bizi. Şuraya da tekrardan bakalım. Aklımızda soru işareti kalmasın. Evet, Pokemon'u fotoğraf çekeceğiz. Yani kendi Pokemon'umuzu fotoğraf çekeceğiz dostlar. Genelde oyuna girdiğimiz zaman ben zaten, e, ilk başta bunu yapıyorum. Yani Pokemon'u yanıma çağırmadan önce fotoğrafını çekiyorum. İşte ödülünü alıyorum. Zaten, e, Mewtwo'da yetişmek üzere, son seviye olmak üzere armasını alacaktır. Ama dediğim gibi eğer kırk dört seviyeye vardığınız anda önünüze çıkan bütün roket takımlarını yenin dostlar. Yoksa benim gibi çok uğraşırsınız. Ben X P'yi doldurdum ve ardından iki üç hafta belki de sürdü, e, bitirmeye çalıştım. Sanıyorum ki bu şekilde fotoğraf çekeceğiz. Hemen şimdi dönüp bakacağım. Bundan sonra belki Pokemon Go Plus Plus'la dışarı çıkmam dostlar. Evet, fotoğraf çekme olayı oldu. Ee, Pokemon Go Plus Plus'la çıkmam. Pokemon'larımı kendim yakalarım. Çünkü kırk beş iyi atış, e, kolay bir şey değil.
Her şey kırk beş diyorum, dört yüz elli. E, Poke durak döndürürüz. Güçlendirme kısmı da zaten çok basit. Hemen şuradan şöyle basit Pokemon'ları alırım. Ve bu Pokemon'ları güçlendirmek çok basit, örnek veriyorum. Şöyle arka arkaya on on beş tane güçlendirme yaparım ve çok basit bir şekilde dolarım. Basit Pokemon'ları güçlendirerek onu atlarız. Zaten yeterince e, şey yıldız tozumuz var. Hatta bu arkadaş zaten full. Şöyle bakayım. Evet, bu arkadaş full zaten. Şöyle beni çok sarsmadan şöyle ufak ufak güçlendirmelerini yaparım. kırk beş kere güçlendirmek aralarındaki en basit görevlerden biri. Neyimiz var onun dışında? Şöyle bakalım, farklı bir Pokemon yakaladık mı dostlar? Şu, şu arkadaş geldi, direkt evrimleştirdim Shiny olarak. Bu arkadaşla ilgili ayrıyeten bir video çekeceğim. Bunun orijinal ya da bunun işte çakma porselen olduğu ile ilgili bir video yakında gelecek. Merak edenler için, bilmeyenler için söyleyeyim. Bu arkadaşın orijinali ya da sahtesi var. Bunun orijinalini bulmak çok daha değerli. Bunu mesaj atarak beni bilgilendiren arkadaşa da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Yorumlar, yorumlar kısmını o yüzden seviyorum. Ee, hep birlikte büyüyoruz, hep birlikte öğreniyoruz dostlar. Bu şekilde kırk beş seviyeye geldik. İyi oldu. Uzun zamandır zaten e, bununla ilgili problemler yaşıyordum. Yeni görevlerden beni zorlayacak yok aralarında. Alan araştırmasını bir şekilde uçar gider yaparım. Belki elli mükemmel atış e, o konuda yorabilir. Hatta yumurtalar kısmından buradan şöyle bakayım, bunda farklı Pokemon varmış. Yumurtalar kısmını da şöyle hızlı bir şekilde şuradaki yumurtaların hepsini e, kuluçka al-, alarak da bitirebiliriz. Yumurtalar da sonuçta e, çok ciddi vakit alabiliyor dostlar. Şöyle arka arkaya bunları alırım. otuz yumurta zaten çabucak biter. Şunları harcamam ama şu diğer basit kuluçkaları bitirerek hızlı bir şekilde burayı atlatırız. Sizler kaç seviyesiniz ya da hangi seviyede e, yoruldunuz dostlar? Yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz dostlar. Farklı bir tür Pokemon olur ya da farklı bir şey olur. Yorumlarda bizle paylaşmak isterseniz her türlü yorumları açarız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Amacım bu evrendeki bütün Pokemon'ları yakalamak ve bu süreçte sizleri yanımda görmek. Hadi yapalım dostlar.